Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir.
Herkese selam. Bu videoda Anadolu Aksigorta, Anadolu Sigorta, Aksigorta ve Türkiye Sigorta'nın sayılarını, bilançolarını değil de sayılarını karşılaştıracağım. Şimdi yani aslında sigortalar son derece basit. Para. Para alıp arada bir poliçe var. Tamam mı? Başka videolarda ya da bu Twitter Spaces'ta falan anlatırım. Sigorta işi iyi gibi duruyor. Para alıp veriyorsun işte yani. Adamın arabasını bir 1500 liraya sigorta alıyorsun. Yanarsa 150 bin lira falan ödüyorsun. Güzel iş. İşte bu 4-5 sene önceki GYO'lar gibi. Ha bilmiyoruz. Ha, çok. Onu ben bilmiyorum. Onun da hadi. Abi GYO'nun gayrimenkul ya. Hani içindeki gayrimenkullere bakacaksın. Tamam işte ya. Neyine bilmiyorsun ya. Bu da böyle işte. Para. Bir sürü para var. Para var. Hisse senedi var. Bu dipnotlarda var da şimdi onları göstermeyeceğim. Çünkü önce bilançosu. Biraz bilançolar değişik ama basit. Mesela yarısı boş. <laughs> Kolay işte ya. Yarısı boş zaten. Şimdi nereden? Heh, şu. Şimdi Aksigorta prim brüt. Bu prim üretim. Bu niye? Ha, bu brüt prim. Bu şey net prim. Net prim üretimi neredendi ya? Gelir tablosu nerede? Şu 24. Yani biraz bakmayı bilmek lazım. Fazla zor bir şey değil. Yani zaten hisse senedi. Bu para işlerini herkes yapar yani. İşte alıyorsun. Dirence geldi mi alıyorsun. Pardon. Desteğe geldi mi alıyorsun. Dirence geldi mi satıyorsun. Kolay yani. Al tuşuna basıyorsun. Sonra sat tuşuna basıyorsun. Para işleri kolay. Bak şimdi. Net sigorta prim geliri 24. Brüt bu yani sigortanın sigortası, net kalan bu. Kara araçları sorumluluk. Bu trafik sigortası ama bunda yıldız varmış. Neymiş? Ha bu yüzde bilmem kaçını şeye ödüyorlar. Sigortaya ödüyorlar. Trafik sigortasında. Bu onun payı. Yalnız burada şey de vardı. Mesela bir de acentanın parası var. Mesela yani nerede bunun Ocak? Ha, mesela 917.
Hayat dışı branşlarda 917 mesela. Net prim. Pardon. Net evet. 937 yazmışım nedense, 917 aslında. Yani onu bir dikkat etmek lazım. Aktif büyüklük burada yazıyor zaten. Sigorta şimdi benim elimde şu an bir tek Aksigorta var. 10 mali. 9 mu ne? Yani bir de şey hani burada ya alıcı tarafçı olacaksın ya satıcı diyoruz ama kendimiz yapamıyoruz. O yüzden biraz fiktif bir şekilde maliyetim değişti. Ama maliyetim 8'in biraz üstündeydi. Şimdi altında falan hani. Geçen sene Ağustos'taki fiyatlardan işlem görüyor sağ olsun. Yani işte temettüye oynuyorsan hani hem bir an önce amorti etsin de dünya kadar para alayım her ay diyorsan böyle yani beklemekle geçiyor <laughs> zamanını. Şimdi mesela brüt bir hayat dışı teknik geliri bulmak kolay. Hiçbir şey yapamazsan CTRL-F yapacaksın. Mesela hayat dışı teknik gelir nerede? İşte bu bilanço yani şirketlere benzer mesela. Buralar bilanço, uzun vadeli öz sermaye. Burada da gelir tablosu var. Hayat dışı teknik gelir 937 yazmış işte burada aynı. Ya bu tuz sigorta oldu ya. Şöyle yapayım ha. Nerede? Bu prim öz kaynaklar şeyde yazıyor ya. Yıllık faaliyet raporunda yazıyor. Aktif büyüklük 5705 milyarmış. Kredi kartı, bankadaki para. Mesela 2400 piyasa değeri var şu an. Bankada bu kadar parası var ama tabii bunlar paralar ödenecek yani. Ödenenleri nereden anlıyorsun? Buradan anlıyorsun. Bu trafik mesela 359 milyon. Bu benim netti galiba ya. Bak şimdi. Kara araçları sorumluluk yazayım. Sorumluluk. Bu iki nolu dipnot bu bak. İki nolu dipnotmuş. Bu iki nolu dipnotu bakmamakta yarar var. Yanıltıcı olabiliyor. Heh. Hasar yükümlü. Bak burada da <clears throat> buradan da bakabilirsiniz. 4 nolu dipnot. 5 nolu dipnot. Kazanılmış primler. Yazılan primler, kazanılmamış primler karşılığında. Tamam.
Bak. Yazılan prim 359 yazmışız aynen. Kara araçları. Bu kasko 275 yazmışız aynen. Böyle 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 böyle. İşte bunları da oradan buradan buluyorsun. Hayat dışı teknik gelir. Yatırım geliri. Burada bir eksik yatırım giderleri de olması lazım. O eksik kalmış. Şimdi burada 5, bütün olay burada 5 nolu dipnottan aslında. Bak, yatırım giderleri bak. Yatırım. Nerede bu yatırım gelirleri? Teknik dışı bölüm nerede ya? Neyse şimdi bulamadım. <laughs> Sigorta dipnotlarına alışamadım bir türlü. Ya böyle yazdık, tamam mı? Yatırım geliri 280 işte. Türkiye Sigorta'da bu. Böyle. Biraz bahsedeyim de kredi kartı, banka garantili kredi kartı alacaklar. Yani 3 aydan kısa. Esas faaliyet alacakları, cari varlık toplamı, muallak hasar karşılığı, hayat dışı dengesi, yatırım gelirleri, yatırım giderleri, dönem karı. Bunların üçünü de birleştirdim burada. Bak, brüt yazılan prim. İşte prim yani büyüklükte, sigorta şirketinin büyüklüğünde prime bakıyorlar. Yazılan brüt prime bakıyorlar. En az bu yazmış Aksigorta. Hayat dışı teknik gelir, bunu nedense yazmamışım ya. Bunu niye yazmadım ki? Dur bakayım. Bak şuradan bakalım. Hayat dışı teknik gelir. 754 mesela teknik gelir. Pardon. 650. Niye burada 754? Burada 654. 654. Hemen bilançoya çıkalım bak. Daha doğrusu gelir gider tablosuna çıkalım. Hayat dışı teknik gelir 937. Burada yazmak lazımdı mesela. Yazılan primler. Brüt yazılan prim 1577. Bak brüt ama reasüyasörü ne lan bu? Yani insurance işte. Yani <laughs> İngilizcesini söylemek. Reinsurance yani sigortanın sigortası var. Yani nasıl çalışıyor tam olarak bilmiyorum da. Önemli de değil zaten. Yani şeyde yani Ford Tucson alacaksın. Hani dizel motor nasıl çalışıyor çok önemli değil. Önemli olan olayın ekosistemini. Hani diyorum ya, bu Buffett anlamadığı işe para yatırmıyor. Anlamadığı o değil. Adam yani mesela demiryolu işini biliyor. Demiryolu işinin ekosistemini biliyor. Demiryolu alıyor. Anladın? Kapış?
Ha, bilmediği işe para yatırmıyor. Yani sanki adam Apple telefonu nasıl çalışıyor biliyor. Neyse, tekrara düşüyor böyle. Böylelikle de. Gerçekleşen hasarlar mesela, yani yazdığı prim de düşük, gerçekleşen hasarları da düşük mesela. Ama mesela gerçekleşen hasarları bu primi oranında. Gerçi önemli olan primi nasıl primi nereye park ettiğin. Aktif büyüklük. Aktif büyüklük niye önemli? Aktif büyüklük fazlaysa, ne kadar fazlaysa bu sanayi firmaları da için o kadar hantal bir yapıda denilebilir. Ama hem de denilemez. <laughs> O biraz karışık. Mesela trafik sigortası, mesela Türkiye Sigorta trafik sigortası da pek kasmamış belli ki. Hala da ben vatandaşın anladığını sanmıyorum. Hani Güneş Sigorta ve vakıf sigorta mı? Yok. Güneş Sigorta vakıf zaten. Güneş Halk. Bir de ne vardı ya? Ziraat. Yani ziraat sigorta, hani hayat sigortası falandı zaten. Ya çok dağınık sigorta pazarı aslında çok dağınık gibi geliyor. Hani Groupama var. Başka bir şey yani Başak Sigorta, Groupama oldu falan. Neyse. Bak sağlık primlerinde Anadolu Sigorta önde mesela. O kadar reklam ben yapsam ben de <laughs> sağlığım tamam. O Aksa mıydı lan? O Aksa'ydı galiba. Sağlığım tamam. Ne bileyim öyle bir reklam çıkıyor radyoda. Kara araçlar bu kasko. Mesela Anadolu Sigorta, Aksigorta sanki. Ya bir de Aksigorta'yı ben Aksigorta'dan yaptırıyorum. Çünkü arabayı ilk aldığım sene hiç ya yaşım küçüktü. 22-23 falandı. Doğru düzgün kasko teklifi bile vermiyorlardı. İlk yıl Mapfre'den yaptırdım dünya paraya. <laughs> Bir aylık asgari ücrete bir yıllık kasko yaptırdım. Sırf yaşım küçük diye. Yani tecrübe, kaydım falan, tecrübem falan yok. Bir sonraki yıl Aksigorta iyi prim verdi. Prim teklif verdi. O yaptırdım. Hala da devam ediyor. Yani küçükken bana yardımcı oldular dermişim. Yani en azından hani çok onur kırıcı, tamam mı? Hani teklif vermedi ya da 7.000 lira adam kasko teklif veriyor. 2014, 2013 yılı içinde yani 7.000. Arabaya zaten sıfır araba 30-35 bin falan da o dönem. 40 bin hadi. 40 bin olsun. İşte boş oğlu boş sıfır araba artık. 100 bin mi? Demek ki şimdi olsa 20 bin lira <laughs> kasko teklifi verecekler. Neyse. Sanki çarpışan araba kullanacak 22 yaşında, 23 yaşında diye. İşte bankadaki para yani şeyle orantılı.
Yazılan primlemesi, kredi kart, bunun ikisini toplayabilirsiniz. Göz kararı bile. Hani bu 2000 oluyor. Finansal varlıklar. Tabi burada şey altta bir sürü şey var yani hisse senedi alımları, satımları, her bir şey yazıyor. Biraz kendiniz bakın. Ödevinizi bana yaptırmayın. Cari varlıklar toplamı, muallak hasar karşılığı. Bu karşılık bir gider değil. Orada para duruyor aslında. Hem gider hem değil. Amortisman gibi. Kardan düşüyor ama benim bildiğim düşüyor yani. Şimdi kim bakacak ona? Ya bir de bu sigortada bir yeni standart var devreye girecek. Ben okudum bir şey anlamadım. Dinledim bir şey anlamadım ama şeyi anladım. İndirgeme diyor. Hani yükümlülükleri ya da kazanılmış hakları indirgeme. Bir yerde indirgeme geçiyorsa o raporlayana yarar. Yani indirgeme raporlayansanız güzel bir şey. Yani raporlayan kim? Sigorta şirketleri. Sigorta şirketleri kim? Biz yani. Hayat dışı dengesi 132, 250. Yani hep boyutuyla orantılı, tamam mı? Önemli olan mesela doğa sigorta işlem görüyor olsa ya da vardır belki doğa sigortanın bilançosu, yıllık bilançosu. O da mesela 300 olacak. Yani 300 bunun 5'te biri. Buradaki sayılar büyük ihtimal 5'te biri, 4'te biri, 6'da biri falan olacak bu sayıların. Mesela Doğan'ın da sayılarını buraya koysan yani benim tahminim. Yani ne kadar ekmek o kadar köfte mesela yatırım gelirleri. Aslında yatırım gelirleri iyiymiş bunun. Yani nerelere para yatırmışlar acaba? Gerçi bunun dipnotu yok. Sigortacılık faaliyetlerinden elde edilen nakit girişleri 2700. Yapılan nakit çıkışı 2300. Aradaki 400'ü inşallah Jansa'ya falan yatırmışlardır. 30 liralardan değil mi? Aslında Buffett'a basamak artlatan bir alan sigorta ama yatırım gelirleri, yatırım giderleri 295. Bu bak 1000 ama eksi yazmış. Yani belki bir sonraki çeyrek artı yazacak. Aslında buna 5-10 çeyrek bakmak lazım. Piyasa değeri de bunun Anadolu'nun piyasa değerini niye yazmamışım? 3.3 milyar. Tabii böyle bakınca ucuz mu pahalı mı siz karar verin. Hani hangisi en ucuz falan. Tabii bir de iş yatırımın şeyi de kolaylık sağlıyor. Mesela AK GRT. Bu 2 sene önce falan ilk sigortaları falan baktığımda Aks, hani Ak sigorta Aks yazıyorum. Hiçbir şey çıkmıyor. Ak iş çıkıyor falan. Ak GRT'ye böyle alışamamıştım böyle. Yani ne bileyim sigortaya mesela bu sigorta. Ak SGR olsaymış daha iyiymiş. Neyse. Devletimizin vardır bir bildiği.
Yani 2400'den almak güzel. Kar falan da dağıtıyor. Şimdi şu var. Ya Türkiye Sigorta'nın karı şeye gidecek. Varlık fonuna gidecek. Anadolu Sigorta'nın karı İş Bankası'na gidiyor. Aksigorta'nın karı holding'e gidiyor ve bir de yabancı ortak var. Zaten onlar olmasa durulmaz herhalde. Yani Sabancı sonuçta. Ama işte yabancı ortak emniyet sibobu gibi görüyorum onları. Sigorta firmaları böyle. Saat şu an 21.10. Belki Twitter'da bir şeyler vardır. Bir şey diyelim, neydi? Hani millet bazen şey oluyor. Millet türev integral anlatıyor. Çat oradan biri çıkıyor. Şeye geri götürüyor konuyu. Oran orantıya. Ya bunun sayfası da açılmadı bir türlü. Şuradan tekrar basayım. Tak konuyu oran orantıya geri götürüyor. Ona çok bayılıyorum yani. Türkiye klasiği. Önemli bir şey değil. Evet, sigortalar böyle. Tek tek bakacaksın. Sayacaksın. Ha şu var. Ben mesela FinTables kullanmıyorum. Çünkü şeyi de kullan yani. Fast Web Mali Analizi rahmetli Yaşar Erdinç Hoca'nın kullandığı Fast Web Mali Analizi de mesela hiç kullanmadım. O yüzden bugün FinTables'da yani abone falan. Ben kağıt kalem falan kullanıyorum böyle. PDF var. Acrobat Reader şey zaten bedava. Defter işte bunu BİM'den bu karton kapaklı defterim bu. BİM'den falan almıştım. Gerçi diğer defterleri de bir <laughs> A101'den aldım. Çok farkı yok da. Yani böyle sevdiğim için, yoksa kullanmam falan değil yani. Hani. Yani dediğim gibi Fast Web mali analizi de kullanmıyordum. Böyle bak nakitini ikiye kat, ne ikiye katlayacak ya. Dur bakayım şurada 2020 şey var ya, kasada şu kadar para var. Tamam o kadar var da hani borç da var yani.